You. California dreaming about you.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle Real Racing 3 oynuyoruz. Başlayalım hemen. Evet, bu arada bu oyun kanalımda ilk sesli video, yani ilk konuştuğum video. Diğerleri hep müzikliydi çünkü Umut da demiş müzik olmasın falan. Tamam lan. Müzik yok. Yani belki arada bir olabilir de. Yani normalde artık konuşuyorum artık videolarda. Arkadaşlar bu arada Real Racing 3 dedim. Real Racing 3. Her neyse. Araba yarışı. Öyle yani, araba yarışı. Ne diyeyim ki? Şimdi başladık. Hop. Bak çok kolayca geçtim. Basit zaten. Yani bana göre. Çünkü bu ilk seviyeler olduğu için kolay oluyor. Allah. Arkadaşlar bir de böyle açılarını değiştirebiliyorsunuz. Mesela şu an arabanın arkasından bakıyoruz ya. Bakın mesela böyle alttan bakabiliyoruz. Önden bakabiliyoruz. Bir de arabanın içinden böyle yani. O şoförün gözünden, sürücünün gözünden bakabiliyoruz. Aslında ben böyle bir konuşamadım ya. İlerlemeyi daha çok seviyorum. Yani mesela normal böyle herkesi geçene kadar, birinci olana kadar böyle gidiyorum. Birinci olduktan sonra işte şöyle rahatça gidiyorum yani. O bir turmuş zaten. Evet. Hop. Arkadaşlar bir de bu oyunda ilk aldığım araba zaten bir Nissan, bir de Ford Focus seçeneği veriyorlar. İki tane araba veriyorlar. Nissan veya Ford Focus seçiyorsunuz. Ben Ford Focus seçtim. Çünkü o daha iyiydi. Özellikleri falan, hız falan işte. Daha iyiydi, onu seçtim. Bir daha bir çok seviyorum. Böyle süsledim. Arabanın üstünü, yanını, önünü, arkasını falan. Yarış bittiğinde gösteririm size. Arkadaşlar bir de şunu söyleyin yani, hangi açıdan bakarak gitmek size daha güzel? Yani böyle dışarıdan mı, alttan mı, önden mi, yoksa arabanın içinden mi? Yani ben arabanın içinden gitmeyi daha çok seviyorum. Ama hala yarış bitmedi. Oğlum bir tur dediler, 2 dakikadır sürüyorum, hadi be.
Bir dakika, zaten şu sol tarafta harita var. Oo, daha finish'e var. Yani finish gözükmüyor ama. Neyse. Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar Scientist Kaan kanalına attığım Water Bottle Flip videosunu izlemeyi unutmayın. Bir de o videoyu aslında Çağrı'nın kanalı için çekmiştik. Daha Sosyal için. Daha Sosyal TR için. Aa, finish geldi. Her neyse işte aslında onun kanalı için çekmiştik de. Öyle ben de yükleyeyim dedim yani. Kendi öyle kanalıma. Yani normalde onun kanalı. Çünkü arkadaşlarım falan bana diyor ki kendi videosunda Çağrı diyor ki Kaan'ın kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. O zaten aslında onun yani onun kanalına çekmiştik. O yüzden öyle dedi. Ya geç hadi. Burada 183 basıyor. Arkadaşlar arabayı full şey yaptım yani. Fullledim arabayı. Her tarafını geliştirdim. Hadi. Ya çık. Heh. İşte birinciyim. Zaten iki kişi vardı. Onu da en başta geçtim hemen. 97.692 dolar var. 14'te. Gold var, altın. Arkadaşlar. Şu kupayı yapmak istiyorum ya. Yapasım geldi ya. Evet ya. Hadi. Oha, bu ne? Ha, 22 kişilik. Bir baktım birden bir sürü yarışmacı. Tabii her zaman gibi en arkadan başlatıyor. Ana. Bir önceki yarışta demiştim ya. Yarıştan sonra size gösteririm diye arabayı. Önünü arkasını falan. Göstermeyi unuttum. Bir dakika neyse. Yarıştan sonra gösteririm. Bakın. Böyle herkes geçene kadar, birinci olana kadar hep bu açıyla gidiyorum. Birinci olunca işte içeriden bakıyorum. Dışarıya. Hop hop hop. Bakın abi. Şöyle dönmeli yerlerde herkes yavaşlıyor zaten. Benim arabada biraz yavaşlıyor da. Bunlar daha çok yavaşlıyor galiba. Mesela sola doğru döneceğiz ya. Sağdan geçiyorlar. Ben de hemen soldan gelip geçiyorum. Boş alandan. Veya sağa döneceksek soldan gidiyorlar. Ben sağdan gidiyorum. Öyle geçiyorum yani. Bu mesela boşluk bırakıyorlar. Boşluktan geçiyorum. Şu an üçüncüyüm. Zaten görüyorsunuz. Bunu söylemem gerek yoktu aslında. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar bir de yarışın sonunda sıralama oluyor ya sağ tarafta. İşte orada benim ismimde yani Scientist Kaan yazıyordu ya. Oha, 4 tur.
Neyse kısaymış. Ne kısası oğlum ya, bir tur 1 dakika 12 saniye sürdü, kısa diyorum. Neyse. İşte o yarışta Scientist Gun yazıyor yani isimde. Scientist Gun yanında bir de parantez içinde XDZ yazıyor. Öyle bir takım kurdum. Oyunda bizim ekip diye. Takım kurdum işte, o takım için bir etiket gerekiyordu, takım etiketi diye. Bu arada içeriden bakayım. İşte ben de öyle XDZ yaptım. Aslında ekip yapacaktım. Olmadı. ZXD yapmayı denedim. Olmadı. Ben de XDZ yaptım. Oldu işte. 3 veya 4 harfli olabiliyor bu etiket. Çünkü öyle yazıyordu. 3-4 yazıyordu. Her neyse, bu arada 2 tur bitti. Ha, şimdi 3. bitecek. 2 tur bitmedi. İkinci tur şimdi bitecek. Şu an ikinci turdayız. İkinci tur bitti. Oo! Daha demin birinci turu 1 dakika 12 saniyeydi değil mi? Şimdi 1 dakika, tam 1 dakikada bitirdim. Hani saliseden bir dakikadan, saliseden dolayı bir dakikadan fazla oluyor da. Neyse, çünkü zaten gittikçe araba daha fazla hızlandığı için öyle oldu, daha kısa oldu. Mesela şimdi bir 50 saniye falan sürebilir. Şu an 3. turdayız. Ve 4 tur bitirmemiz lazım. Daha 3 tur bitirmedik yani. Lan birden döndürdü. Lan bu ne? Önümdeki adamlar kim oğlum? Lan bunlar kim? Oha. Abi bakın arabamın yanında bakın yazıyor. First diye bir yazıyor. Birinciyim. Bunlar kim la? Ona! Şimdi anladım ne olduğunu. Ben bu adamlara tur bindiriyorum. <laughs> Ya Allah'ım. Ben 4. tura gelmişim. Bunlar da 2. veya 3. tura yeni giriyorlar. Bakın. Yani ben bu yarışı şimdi diyelim 3,5 dakikada bitirdim. Bunlar en sonuncu 5 dakikada bitirirler. Neyse bakarız. Kaç dakikada bitirdi yazıyor zaten yarış sonunda. Bu arada 3. turu kaç saniyede bitirdik lan, 50 saniye falan dedim de hatırlamıyorum. Geri alıp izleyebilirsiniz. Veya ben buraya tekrarını koyarım araya. 3 kişi. Lan bunlar kim?
Oha. Abi bakın. Aha, bir kişiye daha motor bindiriyorum. Yok oğlum, yarışı bitirdim. Daha ne tur bindirmesi. Yani şimdi bitiriyorum. Race complete. Evet arkadaşlar, bu yarışı da bitirdim. Yine birinci oldum. Çünkü basitti. Ya abi 15. seviye olacağım abi, çok az kaldı ya. Neyse artık bir sonraki bölümde oluruz. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? XDZ yazıyor. Sağ taraf bakın. Neyse. Ya abi sonucunu kaç dakikada bitirdiğini bakmayı unuttuk ya. Hep unutuyorum, yapacağım diyorum, unutuyorum ya. Bir dakika, şimdi arabayı göstereceğim. Bu sefer bu aklımda. Unutmadım bunu. Hadi. Ve bu ödülü de alıyoruz, bu kupayı. Oo, 5000 dolar, 5'te altın verdi. Adamsın. 19 altın. Şu da. Neyse dur bir. Şimdi nereden bakıyorduk bu arabaya? Ha tamam. Mesela böyle bir yarışa girerken arkadaşlar, mesela kap seçtim diyelim. Mesela custom işte. Bakın. Arabanın önüne bakın. 3 tane yıldız koydum yeşil. Sonra arabanın üstüne böyle şeyler ekledim. Bir de şöyle Türk bayrağı 3 falan yazdım. Ya Türk bayrağı değil mi? Ay yıldız. Bir de öyle kare falan. Kare mi yuvarlak mı? Altıgen. İşte onlar var. Üstüne onu koydum. Öbür tarafa da böyle yaptım. Yine 3 falan. Buraya KS yazdım. KS de Kanşine yani. Ama tabii şey harfi olmadığı için. Evet arkadaşlar, neyse. Bir dakika lan. Bakın free diyor. Bedava altın kazanabiliriz ama video izleyerek. Neyse şimdi boş ver. Şu an videodayız zaten. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Like atmayı unutmayın. Ve hala kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sol alt köşedeki butona basarak da bir önceki videoya gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.